Lan bir ses geliyor. Saklanacak bir yerde yok. Hiçbir yerde. Ne yapacağım oğlum ben? Benim kim olduğumu merak ediyor musun? Hayır abi, merak etmiyorum lan. Yürü git, yürü git. Besmele çekerim yoksa. Ben sadece aşağı giderim. Haç mı? Dur bir dakika. Ben şuradan dikkaçı mı diyorsun? Bu ne lan böyle? <laughs> Gitmiyor, çıkamıyor. Tabii hiçbir şey olmaz oğlum. Biz Müslümanız. Biz Müslümanız oğlum. Neyse, sana şimdi açıklıyorum. Bundan bayağı bir öncesine kadar ben bir havuz güvenliğiydim. Havuz güvenliğinden sorumluydum. Ve kıyafetim de kapkaranlıktı. Ama yine de olsundu. Bir gün evdeydim. Oh ya. Abi var ya, havuz çalışanı olmak da daha da bir zor ya. Bu balonları kurtarmak çok zor abi. Yüzmekle uğraşıyoruz ya. Diye söylenirmiş. Ve işin başına dönmüş. Ve başka şehirden ülkeden gelenler var. İmdat, boğuluyorum. Bu yüzme çok farklı. Bekleyin, yetiştim yardımınıza. Ve ise ben de yardım ederdim. Başka ülkeli olsa bile. Beni kurtardığın için sana Minecraft'tan getirdiğim elması vereceğim. Ya gerek yok ya. Aslında var ya, Steve ile Rush çok iyi arkadaş olmuştu. Zaten gerçekte de adamın ismi Rush'tı ama bu ismi değiştirmemişti. Tamam o zaman. Ya ben buraya yeni geldim de acaba bir işiniz falan var mı? Tabii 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 ki de olur. Mesela patron artık resepsiyonluktan emekli olur. Resepsiyon olabilirsin. Harika, zaten Minecraft'ta da çok iyi resepsiyondum.
Ve ise bu konuyu patronla konuşmak için gider. Ve patronunun yanına gitti. Patron, bir tane başka bir ülkeden gelen bir adam vardı. Kendisi bizim dilimizde ama oraya taşınmak zorunda kalmış. Aslında memleketi orasıymış ama bize özenmiş. Ha, anladım. <laughs> O da demek ki Türk olmak istemiş ha? Ama sen onun gibi Hristiyansın. Patron, sen de Amerikalısın, sen de Hristiyansın. Doğruymuş. Neyse tamam, onu da işe alıyorum. Ve aslında Korn'un istediği şey bu çalışanları bir yaratığa dönüştürmek ve dünyayı yok etmekti. Dünyayı yok ederse istediğini yapabilirdi. Bir görelim bakalım onu. Nasıl biri? Kendisi çok iyi birisi patron. Göreceğiz iyi birisi mi değil mi? Ne diyorsun patron ya? Yok bir şey. Hadi gidelim. Ve doğruca Steve'in odasına doğru yol alırlar. Ve Steve'in odasına geldiklerinde Steve onlara kapıyı açar. Oo merhaba. Bu patron, ne haber kanka? İyi kanka. Ve burada muhabbet etmeyin, tamam patron. Seni görmeye geldim. Çekil şuradan Beraş. Ha. Şimdi resepsiyonluk yaptığına emin misin? Evet, çok iyi birisiyim. Bana bak, sen güçlü müsün? Evet güçlüyüm. Hatta soygun bile gelse onu yok edebilirim. Ha ha ha. Tamam o zaman işe alındı. Sen mi gitsene? Niye ki patron ya? Git dedim. Patron ama tamam tamam gidiyorum. Ve Steve'in odasından gidip havuza doğru yol alırlar. Ve Steve'i boğar.
Olamaz, yeni arkadaşı dediğim arkadaşımı öldürdü. Polisi aramamam lazım. Bu işi kendim halledeceğim. Bakalım o pis Mısır'ın ne planı varmış, öğreneceğim onu da. Ve Steve gider. Ve Korn Rush'ı çekmeye başlar. Deney odasına doğru. Ve ise Rush'ı deney yatağına koyduktan sonra eline siyah bir iğne alır. Bu iğne onun ruhunu çıkartıp bedenini yok edecekti ve o siyah olan beden yuvarlak olup yaratıklaşacaktı. 2 gün sonra dönecekti. <laughs> Olmadı. Neyse. Bir önce şu deney şeyini yapmak istiyorum. Diyerek onu şeyi sokar ve canlanır ama beden yok olur ve siyah ruhu içinden çıkmaya başlar. Ve bütün masayı yerle bir ederek kırar. Ve ise Seek de kendi haline dönüşür. Olamaz, en yakın arkadaşımı ne yaptın sen? En yakın arkadaşım korkunç bir yaratığa dönüştü.
Ve Sikte çıkar. Ha, olamaz, hayır, hayır. Seni de yeşil olan bir yaratığa dönüştüreceğim. Rush bayılt bunu. Hayır. Ve Steve ise bayılır.